Ee, bu evden gitmem gerçekten hiç önemli değil. Biliyorsunuz gittim zamanında.
Biliyorum, hep gülerek gittin diyorum, ilk defa görüyorum.
Evet, hep güldüm. Hiç umurumda olmadı ama e, ben çok uzun zaman sonra birine karşı böyle şeyler hissettim ve şimdi onunla ayrılacağımı biliyor olmak çok kötü bir şey. Çünkü ben dışarıdayken, o içerideyken bir ilişki yaşamak gibi bir şey söz konusu değil.
Yo yo ayrılma ayrılma. Ayrılma buradan buradan aşkım bir şey söyleyeceğim. Ayrılma buradan şöyle olur. Ben de bir buçuk ay kaldım neredeyse bu evde. Ee, bu saygısızlığa yapana karşı benim cevabım da onunla beraber gitmek olur.
Ağlıyor. Kıyamam ya. Biliyorum, biliyorum. Hassas.
Git Adnan, git Didemciğim.
Niye ağlıyorsunuz ya? Tamam kalacak burada. Kalacak. Tamam. Kalacak.
Ve bu kızın hiçbir suçu yok ya.
Tamam.
Kime ne yaptı ya?
İkiniz de benim canımsınız. Kalacak burada. Abi.
Şu önemli.
Altuğ veya Melis için yüzde elli de olsa bir şans doğdu efendim. En azından birinciliği alan evini koruyabilecek. Altuğ,
Efendim?
Melis üzerinde durduk. İlişkisi başladı, yeni geldi. Söylemek istediğim bir şey var mı? Ne olur ne olmaz.
Yani e,
İçinde kalan bir söz, birine karşı bir itiraf, bir şey.
yok yani birine karşı bir itirafım yok da. Ben şaşırdım açıkçası. Yani sekiz tane gelin adayının altısının beni yazmasını bekliyordum. Ama gene evet e, belki yeni gelen iki arkadaş yazmaz diye düşündüm.
Altısının.
E, üzüldüm, çok üzüldüm. Yani bir ilişkiye başladılar. Aynı zamanda İlkay kardeşimle de e, Rabia'nın ilişki yaşaması beni çok mutlu etti. İnşallah iyi olurlar.
Beni de.
Yani ben hep söylüyorum, geçen hafta da söyledim. Demirden korksaydık trene binmezdik. Eğer elenmekten korksaydım bu yarışmaya gelmezdim, bu programa gelmezdim.
İçin rahat yani.
İçim rahat. Elimden geleni yaptım. Ee, <laughs> en azından aşk yaşamaya çalıştım. Yani birilerini tanımaya çalıştım diyeyim.
Olduğun gibi olman yeter. Peki efendim kim gidecek? Didem birinci olacak ve Melis'i koruyabilecek mi? Melis aşkına devam edecek mi? Yoksa Adnan birinciliği alıp Altuğ'u koruyacak ve Melis mi aşkına veda edecek?
Haftanın birincisi, evini koruyacak isim. Didem. Altuğ'cum, sen aşka hazırsan aşk seni bulur.
Ben var ya senden daha çok gördüm.
Ben hiç pişman değilim ama sorun yok yani.
Emin ol. Güle güle. Her zaman bekleriz.
Teşekkürler. Ha, okey.
Senden daha çok yazdım.
Tamam.
Ay.
Bir şey yapsınlar mı?
Kızım benim ya.
Yazanlara ders olsun yazanlara.
Manzara.
Tamam mı? Ders olsun yazanlara.
Tamam canım. Aynen. Ponçikleri.
Daha fazla kavga etmeyin. Yeter.
Çok fena olur dökülseydi.
Daha yeni başlarız kavga etmeye.
Ay çok mutlu oldum çok.
Evet, ben vedalaşayım. Bir kusurumuz olduysa hepinize.
Ödüm patladı gidecek.